Risale-i Nur Külliyatında Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam gerçeği. Ön söz. İslam ahlakının yeryüzüne hakim olacağı Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiş olan hak bir vaattir. Kur'an'da İslam ahlakının hakimiyetiyle ilgili bildirilmiş olan ayetler son derece açıktır. Bu ayetlerden bazıları şu şekildedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak. Kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Nur Suresi elli beş. Allah yazmıştır. Andolsun ben galip geleceğim ve elçilerim de. Gerçekten Allah en büyük kuvvet sahibidir. Güçlü ve üstün olandır. Mücadele Suresi yirmi bir. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa Allah kendi nurunu tamamlayıcıdır. Kafirler hoş görmese bile. Elçilerini hidayet ve hak din üzere gönderen O'dur. Öyle ki onu hak din olan İslam'ı bütün dinlere karşı üstün kılacaktır. Müşrikler hoş görmese bile. Saf Suresi sekiz dokuz. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Müşrikler istemese de o dini, İslam'ı bütün dinlere üstün kılmak için elçisini hidayetle ve hak dinle gönderen O'dur. Tevbe Suresi otuz iki otuz üç. Allah suçlu günahkarlar istemese de hakkı hak olarak kendi kelimeleriyle gerçekleştirecektir. Yunus Suresi seksen iki. Andolsun sizden önceki nesilleri, resulleri kendilerine apaçık deliller getirdiği halde zulmettikleri ve iman etmeyecek oldukları için yıkıma uğrattık. İşte biz suçlu günahkar olan bir topluluğu böyle cezalandırırız. Sonra nasıl yapıp davranacaksınız diye gözlemek için onların ardından sizi yeryüzünde halifeler kıldık. Yunus Suresi on üç on dört. Ayetlerde bildirildiği gibi İslam ahlakının hakimiyeti Allah'ın bir vaadidir. Rabbimiz bu vaadini muhakkak yerine getirecektir. Ayrıca Kur'an'da mümin topluluklarının mutlaka başlarında bir lider bulunduğu bildirilmektedir. Her peygamber, nebi veya elçi gönderildikleri topluma önderlik yapmıştır. Tarih boyunca tüm örneklerinde görüldüğü gibi Müslümanların başlarında onlara yol gösterecek bir liderleri mutlaka olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mütevatir hadislerinde bu dönemde müminlerin liderlerinin Hazreti Mehdi aleyhisselam olacağı haber verilmiştir. Peygamberimizden bu yana yaşamış olan pek çok İslam alimi de Hazreti İsa aleyhisselamın yeryüzüne dönüşü, Hazreti Mehdi aleyhisselamın ortaya çıkışı ve İslam ahlakının hakimiyeti hakkında çeşitli yorumlarda bulunmuş, konuya açıklık getiren izahlar yapmışlardır.
on üçüncü asrın büyük müceddidi Bediüzzaman Said Nursi de eserlerinde konuyla ilgili ayetlere ve Peygamberimizin bu konudaki hadislerine geniş yer vermiş, Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın gelişi hakkında tüm Müslümanlara yol gösterecek önemli açıklamalarda bulunmuştur. Bediüzzaman'ın yapmış olduğu bu açıklamalar son derece anlaşılırdır. Ancak çeşitli sebeplerle Bediüzzaman'ın bu sözlerindeki açık anlam görmezden gelinmekte, Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın gelişi çeşitli şekillerde tevil edilmeye çalışılmaktadır. Bizzat gelecekleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kesin ve açık biçimde bildirilmiş olmasına rağmen bu mübarek şahısların fert olarak gelmeyecekleri iddia edilmekte, hadisler ve İslam alimlerinin izahları bu düşünce doğrultusunda yanlış bir bakış açısıyla yorumlanmaktadır. Bu amaçla büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi tarafından kullanılan şahs-ı manevi kavramı da çarpıtılmakta, Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin manevi birer şahıs olarak gelecekleri şeklinde bir yanılgıya düşülmektedir.